Ama Sayın Başbakan'ın ifadesine dinleyerek ben Anavatan Partisi'nin eski sicilini karıştırmayacağım. Sadece Sayın Başbakan'ın 26.3.1996 tarihinde, yani bundan sanırım 3 gün önce Anavatan Partisi grubunda yaptığı konuşmanın Anadolu Ajansı'ndan geçen bölümünden bir paragraf okuyup Sayın Başbakan'a bir soru sormak istiyorum. Bakınız ne diyorlar Sayın Başbakanımız. Zaman içinde Kuzey Irak'ta yaşayan insanların güvenliğini sağlamak yerine Türkiye'nin güvenliği, Türkiye'nin toprak bütünlüğü üzerinde bir takım şüphelerin oluşmasına, bunu tehdit eder bir nitelik kazanmaya yol açmıştır. Çekiç güçten bahsederken ifade buyuruyorlar. Çekiç gücün varlığının hem Türkiye'nin toprak bütünlüğüne yönelik bir takım eylemlerin Kuzey Irak'ta planlanmasına, bir takım terörist odakların Kuzey Irak'ta oluşmasına yarayan bir olgudur. Hem de Irak'ın toprak bütünlüğünün zaman içinde bozulmasına yol açabilecek gelişmelere şemsiyelik ettiği konusunda çok ciddi şüpheler var. Muhalefetteyken bütün uyarılarımıza rağmen çekiç gücün görev süresi 6'şar aylık süreler halinde uzatıldı. Ancak son defa Milli Güvenlik Kurulu bu 6 aylık süreyi 3 aya indirmiştir. 3 aylık uzatma süresi bu ayın sonuna sona ermektedir diyor. Kim diyor? Sayın Başbakanımız söylüyor. Ne zaman? 26.3.1996'da ve bu tezkereyi de 27 Mart'ta imzalayıp Yüce Milli Meclis'e sunuyor. Sayın Başbakanım, siz çekiç gücün bu kadar affınıza sığınarak çirkin iş yaptığına inanıyorsunuz da bu tezkereyi bu meclise sunmayı icbar eden bir güç mü var size diye sormak mecburiyetini hissediyorum.